Ne yapıyorsun benim patronum?
Evet arkadaşlar. Doğal Tarım kanalımıza hoş geldiniz. Canlı yayınımıza hoş geldiniz. Tarım, doğa, hayvancılık hakkında, tarım, doğa, hayvancılık hakkında öğrenmek istedikleriniz, bilgi paylaşmak istedikleriniz konular varsa bizim canlı yayınımızın amacı bu. Ee, şimdiden e, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz diyelim. Bizim abonelerimiz iyi kötü az buçuk bizi videolarımızdan, paylaşımlarımızdan tanıyor. Bir de canlı yayınımıza katılan arkadaşlarımız kendini tanıtırsa, ne iş yaptığını, neler yaptığını, neler yaptığından bahsederse yani çok seviniriz. Bu arada merhaba kardeşim. Sento.
Bu arada kanalımıza yeni gelen arkadaşlar, aleykümselam. Kanalımıza yeni gelen arkadaşlar, bizimle yeni tanışmak isteyen arkadaşlarımız varsa da hoş geldiler. Bu arada yeni gelen arkadaşlarımızdan da kanalımızı beğenmeyi, canlı yayınımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı da unutmazlarsa sevinirim. Aleykümselam Melih Çakır kardeşim. Teşekkürler. Evet, yayınımıza gelen arkadaşlardan da tek bir ricam var. Seviyeli e, mesaj yazacak arkadaşlarımız Bergama'dan, Bergama'ya da selamlar kardeşim. Sağ olasın. Canlı yayınımıza katılan arkadaşlarımıza mesajlarını ellerinden geldiği kadarı, yani e, düzgün mesaj yazacak, seviyeli mesaj yazacak arkadaşlarımız varsa başımız üstünde her zaman yeri var ama e, kendini bilmez arkadaşlarımız var bazen. Bunlar yayınımıza gelecek de mesaj yazacaklar, hiç gelmesinler, hiç katılmasınlar. Zaten engelleyerler. Evet, başlayalım bakalım. Melih Çakır, kardeşim ne iş yaparsın? Evet, canlı yayında da yeni katılan arkadaşlarımız da e, kanalımızı, canlı yayınımızı beğenip kanalımıza da abone olursa, şu canlı yayınımızı da beğenirlerse seviniriz. on birinci sınıf. on birinci sınıf öğrencisin, on birinci sınıf. Ay maşallah. Azaltmışsın. Kardeşim şu anda yani benim ufak bir su arıtma üzerine bir dükkanım var. Ayrıyeten çiftçilik yaparım. Hayvancılık, çiftçilik hepsi var.
Herkese kardeşim, herkese çalışan, herkese Allah bol kazançlar versin.
Öyle.
Oturuyor.
Uyuluyor mu?
Az az kaldı.
Ben uyumuşum. Koltuğun üstüne iki adam geldi şak şak dedi. <laughs> Ha doğru bacı diye çağırmış yani.
Doğru söyleyeyim.
Babama has gelmedi bu.
Her gün gelmez o. İki, iki güne bir gelir herhalde.
Çağır isteyince.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Şöyle bir şey durum var. Yani iki gün önce kaynak yaptım. Ankara kardeşim. Kaynak yaptım da gözlerim biraz rahatsız. Sizlere saygısızlık olmasın ama gözlük takmak zorundayım. Gözlerimin içi yanıyor. Gözlükle bayağı rahatlıyor.
Ne kestin?
Tosun.
İyi, Allah kabul eylesin.
Allah razı olsun.
Ne yapacağım? Çocuk, bir sürü çocuk da, da var yetmez ki.
Aynen öyle vallahi. Arkadaşlar kusura bakmayın. Şimdiden söyleyeyim işte dediğim gibi gözümü kaynak aldı. İki gün önce biraz kaynak işlerimiz vardı. Onları yaparken gözüm, gözümü kaynak almış. Bayağı yanmalar var. Gözlük kullanıyorum şimdiden. Özür dilerim hepinizden. Ama takmalıyım. Yanıyor çünkü. Açık havada daha kötü oluyor. Şimdi dikkat edersen kardeşim benim kanalın ismi Doğal Tarım. Anlatabiliyor muyum? Şimdi öyle şöyle anlatayım ben sana. Hayvancılıkta kazanç elde edebilmen için yani bizzat hayvanların başında olman lazım bir. İkincisi yani yemin diyorum, yedirdiğin yemin yüzde yetmişini yüzde seksenini üretmen lazım. Kazanabilmen için. Yoksa her şeyi dışarıdan aldığı sürece, her şeyi cebinden parayla aldığın sürece, yani şöyle söyleyeyim ben sana, biraz bu işler sıkıntılı işler. Kendin üretmesini bilirsen, üretebiliyorsan kazanırsın. Yeter ki çalış iste. Ama önemli olan yani yüzde yetmişini, yüzde altmışını kendin üretebilmen. Yer, yem, yemle, samanla üretebilmen. Bu arada adım Mustafa Yılmaz. Kendini tanıtmak isteyen arkadaşlarımız da varsa tanıtabilirler. Sohbet ederiz. Kimler nereden katılır yayınımıza? Bunları da öğrenirsek. Kimler ne iş yapar? Bunları da öğrenirsek çok güzel olur. Tekrardan yeni gelen arkadaşlarımız hoş gelsin. Kardeşim ikisi de fark etmiyor. İkisi de fark etmiyor. Sonuçta aynı. Önemli olan maliyetin yarısını kendin üretmen. Cebinden çıkacak yani yem parasını, saman parasını yarısından çoğunu kendin üretebilirsen ikisinde de kazanırsın.
Önceden bir şeye yeteri kadar iyisin zaten dedi.
Senin bu yaşta e, bu merakın ne Melih? Hayvancılığa. Yani biraz şöyle söyleyeyim, okumayı pek sevmiyorsun gibi geldi bana. Bu hayvancılık üzerine yorumlarından yola çıkarak söylüyorum sana. Pek okuma taraftarı değil gibisin.
Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz canlı yayınımıza. Kimler nereden katılıyor? Bu arada arkadaşlar canlı yayınımızı beğenip kanalımıza da abone olursanız sağ olasın kardeşim, sen ne yapıyorsun?
Benmiş benmiş.
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Evet arkadaşlar şu yukarıdan canlı yayınımızı beğenirseniz, kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız da abone olursa bizleri mutlu edersiniz.
Sağ ol kardeşim, işin gücün rast gelsin paşam. Hadi Allah'a emanet ol. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yayınımıza yeni katılan arkadaşlar hoş geldiniz.
Biliyoruz. Çünkü çekimiz e, sinek artıyor.
Geldin Ruken. Ankara kardeşim, sen nerelisin? Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni katılan arkadaşlarımız hoş geldiniz canlı yayınımıza. Ben de Ankara. Canlı yayınımızı beğenip kanalımıza da abone olursanız seviniriz. Bu arada ben Yılmaz. Doğal Tarım adlı kanala içerik üretiyorum. Shorts videoları atıyorum, vlog yapıyorum.